And I know I am falling, I keep falling further away. Don't wanna show it, don't wanna show you how badly I am.
Şu an Modena'dayım. E, Motor Valley Festivali'nde. En son buraya iki sene önce gelmiştik galiba. E, üniversite zamanında burada görev almıştık. O yüzden uzun bir aradan sonra buraya dönmüş olmak çok heyecan verici. Şu anda e, ilk durağım, aslında başka bir durak daha yaptım ama oraya geri dön- dönmeyi düşünüyorum. E, Piazza Roma denilen e, Roma meydanındayım Modena'da. E, burası aslında bir e, askeri okul. E, içine bir kere girdim. Şu anda da galiba e, içeride konuşmacılar var e, Dallara'dan. Aynı şekilde Franz Tost da burada, AlphaTauri'den. E, ama içeriye girmeyi şahsen düşünmüyorum şu anda. Çünkü yarın free practice var ve geri dönmek zorundayım Faenza'ya. E, böylece yetişebilirim. Bu sırada kendimi de bir göstereyim. <laughs> Gerçekten çok sıcak. Bu da sırtımdaki çanta. Ağır bir şekilde geziyorum. Ee, çok fazla şu anda tanıtım yapmıyorlar. İki sene önceyle karşılaştırırsam daha fazla araba vardı iki sene önce geldiğimde. Ee, ama genel olarak bütün e, her şey yerinde duruyor. Yani burada yine Ferrari ve Lamborghini var. Ee, öteki tarafta yine Dallara Ducati koymuşlar. Ee, genel olarak e, planlama aynı diyeyim size. Bu arada e, başlamadan önce, araçları göstermeden önce birazcık bilgi vermek istiyorum. MotorValley aslında neden MotorValley deniliyor? Çünkü e, Emilia Romagna çevresi e, burada Bologna'yı, Modena'yı, Faenza'yı içine alan e, bölge. Ben birazcık İç Anadolu bölgesi diye e, çağırıyorum <laughs> çünkü İç Anadolu bölgesine çok benziyor. Deniz yok, bir şey yok. Tam ortası İtalya'nın. E, MotorValley denmesinin sebebi de e, bütün otomotiv firmalarının burada e, lokasyonu var. E, bunlardan biri AlphaTauri Faenza'da. Lamborghini e, Bologna ve e, Modena'nın tam ortasında. E, Ducati var aynı şekilde. Magneti Marelli var Bologna'ya yakın olarak. E, Ferrari bildiğiniz gibi Modena'ya çok yakın, Maranello'da. E, o yüzden buradaki bütün e, e, H P A Coxa gibi bütün otomotiv firmaların toplandığı yer olduğu için buraya MotorValley diyorlar. E, o yüzden çok duyarsanız İtalya'da işte Motor Valley'e gittim derlerse aslında burası Emilia Romagna bölgesi. E, bütün Emilia Romagna'daki bütün e, şehirleri içine alan bölge.
Ve e, bu Motor Valley'de aslında birkaç sene önce başlamış bir festival. E, başında şu anda Ducati'nin C E O'su var bildiğim kadarıyla. Değişti mi tam emin değilim. E, ve burada her sene bu e, civarlarda yaklaşık e, Nisan, Mayıs, bir önceki senelerde Mayıs ayındaydı. Şu anda birazcık galiba Covid nedeniyle ertelediler. E, her sene böyle bir e, sunum yapıyorlar. Bütün e, otomotiv firmalarının toplandığı ve araçlarını gösterdiği e, bir yer diyelim. Ve e, ayrıca bütün e, C E O'lar ya da mühendisler burada konuşmalar yapıyorlar ve çok açıklayıcı şeyler buluyorlar. Eğer internetten motorvalley nokta com yazıp girerseniz, e, orada bir sürü açıklama bulabilirsiniz. Hatta, e, izleyebilirsiniz bütün, e, şeyleri. Büyük ihtimalle İtalyanca olabilir, emin değilim bundan. Ama belki de İngilizce çeviren de var mıdır bilmiyorum. E, ama bakabilirsiniz. Belki de güzel şeyler gösteriyor olabilirler. Çünkü bu eğitim sürecinde, e, insanlara gerçekten, e, aerodinamik de olsun, araç dinamiği de olsun birçok teknik detay da veriyorlar araçlardan farklı olarak. E, kendi fabrikalarını gezdiriyorlar, gösteriyorlar. O yüzden, e, motorvalley nokta com'a girerek, e, bu derslere katılabilirsiniz. Belki de kişi sınırı da olabilir. O yüzden, e, erkenden, e, hemen girip kaydolursanız kaçırmazsınız diye düşünüyorum. Planlama konusunda emin değilim. Bugün saat dört buçukta başladı ilk, e, ya açılışı yaptılar dört buçukta. E, ben de hemen geldim iş çıkışında yetişebildim. E, dediğim gibi birazcık hızlı geçeceğim her şeyi çünkü, e, geri dönmek zorundayım Faenza'ya. Yarın, e, free practice'lere başlıyoruz. Çok heyecanlıyım bu arada. Pazar günü ilk defa tek başıma, e, operasyon odasında, e, lastikler üstüne, e, kalacağım. Normalde pazarları çalışmıyordum. Sadece cuma, cumartesi çalışıyordum. Ve bu sefer pazar günü de çalışacağım. E, bu nedenle <laughs> eğer yarışta lastikleri böyle kış lastiği zincirli falan takılmış görürseniz büyük ihtimalle benim yüzümden olmuş olabilir. Çünkü hala daha acemi sayılırım burada. E, şimdi birazcık belki de arabaları gösterebilirim diye düşünüyorum. E, ilk aracımızdan başlayalım. Lamborghini Aventador. Tabii ki de bilenleriniz varsa. E, çok fazla dediğim gibi zaman kaybetmeden hızlı hızlı geçeceğim. E, maksimum hızı üç yüz elli kilometre, e, ve sıfır yüz arası iki nokta sekiz saniyede alıyor.
Rainy, rainy, rainy. It's rainy, rainy, rainy. It's rainy, rainy, rainy. It's rainy, rainy, rainy. It's rainy,
E, Lamborghini Urus'a geçiyorum. Urus iki sene önce burada Master'a ilk başladığımda Lamborghini fabrikasına gittiğimizde, geziye gittiğimizde e, ilk gördüğüm araçtı. Henüz o zaman yapım aşamasındaydı, daha satışa çıkmamıştı ve çok heyecanlıydım ilk gördüğümde. E, Urus için maksimum hızı üç yüz kilometre olsa gerek. Yanlış bir şey söylemek istemiyorum. E, yaklaşık beş metre uzunluğunda ve e, sıfır yüzü üç nokta altı.
Rainy, rainy, rainy. It's a rainy, rainy, rainy.
E, bunu story'de paylaşmıştım. Lamborghini Huracan Evo Coupe. E, üç yüz yirmi beş kilometre bölü saati. Saatte üç yüz... Ah, düzeltme gel. üç yüz beş. Urus için değil mi? üç yüz beş, tamam. Aynen yaklaşmışım. üç yüz üç yüz beş tam hatırlamıyorum. Ee, bunun da sıfır yüz arası iki nokta dokuz. Bu arada rengine bayıldım.
How badly I am in need of you here. And you know I don't give a fuck what your friends think of all of my pitfalls. Yeah, I know I still drink too much. I found ways to run from our sunset love. So tell me how
Ve belki de yine ilgi çekici Ferrari Roma.
in your direction. Thinking about those days and nights. My heart still beats.
Bunun da maksimum hızı üç yüz yirmi kilometre bölü saat. E, üç nokta dört saniyede sıfır yüz yapan bir arabamız Ferrari Roma. E, bu arada büyük ihtimalle biliyorsunuzdur ama e, ben buraya geldiğimde ayrıca şaşırmıştım. Ferrari'nin orijinal renginin sarı olması. E, burada bayrakları Modena'da, e, evet, <laughs> Modena'nın da ana rengi sarı olduğu için, daha doğrusu Maranello'nun, e, Ferrari bayrakları aslında sarı. Burada Modena'da merkeze gittiğiniz zaman, e, İtalya bayrağı, yanında Ferrari bayrağı var. Orijinali sarı.
All of my pitfalls. Yeah, I know I still drink too much. I found ways to run from our sunset love. So tell me how to make the sunrise. My heart still beats
Ferrari S F novanta Spider. Aynı şekilde bu da yaklaşık üç yüz kilometre bölü saat. dört nokta yedi Roma'nın uzunluğu. Doğrudur. dört nokta altı civarı demiştim. Öyle bir şey olsa gerek. Ha, Spider iki buçuk saniye. sıfır ile yüz arası.
So tell me how to make the sunrise.
Ferrari Portofino M. Birazcık İtalyan orijinal isimleriyle devam edelim. Aynı şekilde bu da yaklaşık dört buçuk metre olsa gerek uzunluğu. Ee, üç yüz yirmi kilometre saatte ve yaklaşık üç buçuk saniyede sıfır yüz yapıyor diyebiliyorum.
Voy a gozar, vivir mi vida. A veces llega la lluvia para limpiar las heridas. A veces solo una gota puede vencer la sequía. ¿Y para qué llorar? ¿Para qué? Si duele una pena, se olvida. ¿Y para qué sufrir? ¿Para qué? Si así es la vida.
Devam edelim. Maserati Quattroporte Trofeo. Bir yeşil ile karşınızdayız. Zümrüt yeşili gibi bir. Ee, sıfır yüzü dört buçuk saniyede ve maksimum hızı, e, üç yüz yirmi kilometre bölü saat galiba.
La, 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 la. Eso. Voy a vivir el momento para entender el destino. Voy a escuchar el silencio para encontrar el Camino. ¿Y para qué llorar? ¿Pa'
E, Maserati Ghibli Trofeo. Ghibli değil arkadaşlar, Ghibli. Bu arada Lamborghini'ye Lamborghini diyen varsa burada çok sinirleniyorlar. Lamborghini. Ghibli ile devam ediyoruz. E, üç yüz yirmi altı kilometre bölü saat. Maksimum hızı sıfır yüzü dört nokta üç. Bu da aynı şekilde beş metre uzunluğunda. Asıl gelmek istediğim yer. M C yirmi. M C yirmi Türkçe'de diyelim. Ee, üç yüz yirmi beş kilometre bölü saat. Maksimum hızı sıfır yüzde iki nokta dokuz.
¿Pa' qué llorar? ¿Pa' qué sufrir? Empieza a soñar, a reír. Oh, oh. Siente y baila y goza, que la vida es una sola. Vive, sigue, siempre pa'lante, no mires para atrás. ¡Eso! Mi gente, la vida es una.
L M P bir aracı, L M P bir aracı. Ee, yaklaşık dört nokta yedi uzunluğunda, dört nokta yedi metre uzunluğunda. Ee, genişliği bir nokta dokuz. Ee, sekiz yüz kilo olabilir mi acaba?
What you gonna say? I burn like a flame. There's no other way. There's no time to waste. I don't feel alright. I hope it's okay.
Bu da Dallara'nın, e, G P iki, yani G P ikiden, e, iki bin on bir yılından kalma G P iki aracı. yedi yüz otuz kilo ve maksimum hızı üç yüz otuz kilometre bölü saat.
It's a rainy, rainy, rainy.
It's a rainy, rainy, rainy. Tell me, where are you now? The storm is almost here. I don't want to fear. I'm scared of
E, Zonda'da Mercedes
your love is like a
e, motoru. on iki silindir.
I'm lost in time. Your love is
Maksimum tork beş yüz doksan Newton metre. Bu arada Girlanda, bu da başka bir ünlü İtalyan kulesi ve bu da yamuk. Pizza gibi. En yamukları da Bologna'da bulunuyor.
Rainy, rainy, rainy. It's a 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 rainy, rainy, rainy.
Çok öpüyorum herkese. Hoşça kalın.
Rainy. It's a rainy, rainy, rainy. It's a rainy, rainy, rainy. It's a rainy, rainy, rainy. Tell me, where are you now? The storm is almost here. I don't want to fear. I'm scared of my tears. Your love is like